Girdik vallahi.
Ulan harbiden öyle. İyi akıl ettik ya.
İyi oldu, iyi oldu.
Oh.
Bu ne be?
Ben yaptım. Açılış kurdelası.
Güzel olmuş gibi ha. Vay.
Vay be, neler yaptın sen burada ya? Şaşkın.
Yapacağım demiştim. <laughs> Nasıl olmuş?
Vallahi süper ha. Eline sağlık.
Şşt, TOSUN. Oğlum nereden buldun lan böyle perde merde? Kaç perde olmuş lan bu kantine?
Depoda eski perdeler varmış, yıkattım. Tam oldu vallahi.
Peki açılış için kurdeleyi kim kesecek?
Tabii ki Arıza abim. Ona yakışır.
Tabii tabii. Hadi bakalım.
Buyurun efendim, buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Tut bakayım. Değerli ve kıymetli babacanlar.
Evet, evet.
Kantin deyip geçmeyin.
Geçmeyelim.
Kantin bir askerin en kıyak dinlenme tesisidir.
Evet, doğru.
Evet, doğru.
Yeni kantinimiz karargah destek bölüğüne, sonra 56. piyade, sonra vatanımıza, sonra bütün dünyaya ve sonra...
Yeter.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi bakalım.
<laughs> Yaşa Hamza abi.
Bravo.
Bravo. Buyurun buyurun. Müzik de var artık.
Ali kardeş gel.
Müzik CD çaları var mı bunun?
Var.
Stereo, stereo mu?
İstermiyormuş abi.
Ula cep radyosu da bağlamış.
Helal olsun abicim ya. Çiçek gibi yapmışsın valla.
Sıcacık olmuş, ev gibi ha.
Vallahi öyle.
Şş, eline sağlık babacan be. Şş, lan ne duruyorsun? Hadi bir çay dök de içelim be.
Hadi.
Demleme mi olsun sallama mı?
Uy, sallama bizi da. Arkadaş kula adam gibi çay ver.
Buyurun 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 buyurun.
Hadi bakalım sallama sallama.
Şöyle.
Bak bak örtülere bak sermiş ya.
Harika olmuş.
Oo lan kurdele çevirmiş ha etrafı.
Bak biz de sana iftar yemeğinden getirdik. Yani çorba falan taşıyamadık ama bak meyve var, tatlı var.
Evet.
<laughs> Ah canlarım benim.
Şişt Jumbo, paketi ver.
Doktor şimdi veririm ben sonra.
Ağzını burnunu dağıtırım senin. Aç, versene.
Ver oğlum. Kendi yiyecek yine değil mi?
Yok vallahi. Hem tek başına yiyemez ki, çok var burada vallahi.
Ferit de yiyecek oğlum.
Ya kavga etmeyin.
Ya tamam bırakın ya, yemedik ya ya.
Yavaş ver.
Şşt, ver babacan şunu be. Şimdi yemedin ama sen onu 2 dakikada siler süpürürsün. Ver, ver şunu.
Gözü aç.
Yavaş. Yavaş.
Versene.
Bak bak geliyor.
Kusura bakma.
Geliyor.
Ya bari iki tane hurma alsaydın ya.
Ya yeter, bir kaza yedin ya.
Kantinimde kavga etmek yasaktır.
Ya bir kaza yedin
Ya bıraksana bana ya.
Ayıp ya.
Atarım hepinizi dışarıya.
Ne işkembe var.
Etmeyin ya.
Hep böyle mi bu ya?
Abiciğim maalesef abi.
Levent Üsteğmen'e söyleyeceğim.
O da hiç uslu durmuyor. Çok kalem açıyor. Ne yapayım, yetişemiyorum. Geçen gün dediklerimi kesin duydu. Şimdi de benimle alay etmeye geldi.
Bir türlü inanasım gelmiyor. Gerçekten aşık mı bana?
Levent Üsteğmen alay komutanının yanında.
Fark etmez. Seni görmeye geldim. Ay fazla oldu. Ne demek senin için geldim?
Yok yok. Yanlış anladım. Kötü manada görmeye gelmiştir. Geçen günkü olay yüzünden geldiyseniz özür dilerim.
Niye özür diliyorsun ki? Duyduklarımdan rahatsız olmadım.
Hayır, ben revirdeki kavgayı kastetmiştim.
Hayır dur. Hep sen konuştun. Artık konuşma sırası bende. Ferit ben...
Asker! Hala bitiremedin mi temizliği?
Üsteğmenim, ben Ferit'ten bir şey isteyecektim. Yardım olarak. Ondan oyalandı.
Yardıma gelebilir tabii. Ama önce ona vereceğim güzel haberi öğrendikten sonra.
Ay söylesenize. Pardon Üsteğmenim. Ben de heyecanlandım birden.
Heyecanlanmakta haklısınız Alev Hanım. Bölüğümüzün askerlerinden biri bugünden itibaren Ordu Milli Takımı'nda.
<laughs> Nasıl?
Ordu Milli Takımı'na seçilmişsin. Hep bunu istemiyor muydun?
<laughs> İstiyordum komutanım.
Yürü o zaman. Koş eşyalarını hazırla. Bugün takımın kampına katılacaksın.
Hemen mi?
Forvet mevkindeki iki oyuncu sakatlanmış. 3 gün sonra da maçları varmış. Bak hala duruyor. Hadi aslanım yürü. Hadi.
Yazın.
Hocam, Kerim Asteğmen bunu size yolladı.
Ah, teşekkür ettiğimi iletirsin.
Tabii hocam. İçinde bir de not var galiba.
Ah, not mu? Okumadın umarım.
Yok hocam, okur muyum hiç?
Merhaba Kerime Hanım. Sizinle tekrar görüşmeyi, oturup uzun uzun konuşmayı çok istiyorum. Ancak notları düşük olduğu için bütün boş zamanım Suzan'ı ders çalıştırmakla geçiyor. Keşke Suzan'ın fizik notu bu kadar düşük olmasaydı da ben de onu ders çalıştırmakla uğraşmasaydım. O zaman sizinle daha sık görüşebilirdik. Sevgilerimle Kerim.
Bu ne lan? Benim değil bu.
Benim o benim. Geçen ay şaka diye koymuştuk, unutmuşuz.
İşte bak. Bak bu eşek şakalarınızı özlemeyeceğim işte.
Büyük konuşma. Özlersin.
En çok kimi özleyeceksin bakalım?
Saçmalama lan, hepinizin yeri ayrı içimde. Hamza ile bile kanka olduk revirde yatarken.
Olduk değil mi babacığım? Nereden nereye ya?
Abi ne iş? Ağlıyor musun sen?
Yapma be abi.
Ula demeyin öyle, daha kötü oldum.
Ya durun be abicim. Adam savaşa değil ordu takımına gidiyor. Ya sevinsenize biraz ya.
Değil mi? Tabii oğlum ya. Ne biçim havamız olacak? Hele bir de golleri sıralarsa. Ha?
Tamam ama gidiyor oğlum işte. Belki bir daha göremeyeceğiz.
Şşt, dur oğlum be. Ağzından yer alsın.
Oğlum askerde olmasa sivilde görüşürüz be oğlum. Uzatma işte ya.
Tabii canım.
Allah Allah ya.
Şşt, hadi be. Destek, köstek, karargah.
Destek, destek, köstek, karargah. Destek, destek, köstek, karargah. Destek, destek, köstek, karargah. Destek, destek, köstek, karargah. Destek. Ya bir dakika abi dur dur. Abi bir durun. Nizamiye'de vedalaşacağız da. Hem görmem gereken biri var. Ya yok, ya yok.
Git bakalım babacan git. Oğlum gözden ırak olacaksın. Bari gitmeden ismini yüreğine kazı da öyle git.
Hayır canım, Levent Üsteğmen'den bahsediyorum. Saçmalamayın. Hayır hayır vallahi gerçekten.
Biz aptal mıyız ha?
Aman be. Ne düşünürseniz düşünün.
Tamam ver ver hadi ver.
Hadi bakalım.
Hadi bırak bırak.
Eyvallah.
Yürü bakayım sen yürü.
Hadi bakalım.
Hadi.
Dur.